Şimdi Belgrad'da bir markete gireceğiz. Ne var market fiyatlarına bakalım. Manavdan başlayalım. Bakın şu küçük havuçlar yirmi lira paketi. Dörde bölüyoruz arkadaşlar burada gördüğünüz rakamları. Roka. Şu kadar roka. Ha, tazeymiş ama roka. otuz yedi lira. Bak şu kadar ananas yüz yirmi beş lira. Üzüm seksen lira civarında. Üzümler Balkanlarda genel olarak pahalı. Havuç kilosu elli lira. Patates otuz lira. Salatalık on yedi lira. Domates kırk beş lira. Kabak otuz lira. Patlıcan elli lira. Mantar kırk lira paketi. Karnabahar elli beş lira. Meyve suları Türkiye'de yirmi beş lira civarındaydı. Burada elli lira. Burada kırk beş elli lira civarında. Bakın limon altmış lira civarında. Portakal elli lira. Limon elli beş altmış lira civarında dedik. Ee, greyfurt yetmiş lira. Muz. Muz ucuz arkadaşlar. Ha, şu, ha, paketi bunların. yirmi lira. Ha yok, kilosu yirmi, seksen, şey kilosu yirmi liraymış küçüklerin. Daha büyüklerinki otuz yedi lira civarında. Mango kırk yedi lira civarında. Avokado kırk, kırk lira tanesi. Bak, küçük küçük muzlar yirmi lira. Şeftali Şeftali elli lira. Kayısı elli lira.
Kiraz altmış lira civarında paketi. Bir paketi ne kadar geliyor? Kirazın yarım kilosu. Kırmızı biber mi, kavun mu? Paprika, kırmızı biber çok pahalıymış. doksan lira civarında. Dolmalık biber ve yeşil biber altmış beş lira civarında. Karpuz kilosu yirmi lira. Sonra bakıyorum başka neler var. İşte en çok kullanılan elma otuz beş lira. Bu da otuz lira civarında. Süt yirmi beş lira civarında. Süt mü, yoğurt mu? Yoğurta da benziyor. Şey elli lira civarında, pardon, elli lira. Ha, süt arkadaşlar kırk lira. Mesela şöyle yoğurtlar var. on iki buçuk lira. iki yüz elli gram on iki buçuk lira. Şöylesi var otuz beş lira. Bu bir kiloya yakın. dokuz yüz yetmiş beş gram yani. Kefir yarım litresi otuz lira. Sonra ay-, ayran var. sekiz lira. Şöyle küçük ayranlar. Şöyle salamlar doksan lira civarında. Şöyle var seksen lira ama salam alırken burada genelde et ürünleri domuz ürünü oluyor. Yani bu konuda hassasiyeti olanlar tavuk veya dana olmasına dikkat etsin. Ya bunların çoğu domuzdur diye düşünüyorum. Bu böreklerin bir kısmında da domuz yağı kullanıyorlarmış. Onu da sorabilirsiniz. Pakera diye burada börekçiler var. Yaygın kurumsal olarak. Onlara sorabilirsiniz. Ketçaplar var şurada. kırk beş lira. Ne kadar kırk beş lira yapıyor? Bakayım kilosu yazıyor mu? bir kilo.
Şurada da var ketçap. yetmiş beş lira. bir litre süt otuz yedi lira civarında. Peynirlere bakalım. Küçük kaşar peynir iki yüz yetmiş gram var mesela şurada. altmış beş lira civarında kaşar. beş yüz gramı bakın şurada beş yüz dinar. Yani yarım kilosu yüz yirmi beş lira yapıyor. Şurada var mesela, bu da iki yüz lira. Farklı marka. Margarin yağlar yirmi iki yirmi üç lira. yirmi beş lira civarında değişiyor. İçeceklere bakalım. on iki on üç lira civarında sular. on üç lira. Niye o kadar pahalı? Ha, şurada ucuzu varmış. Şu on üç lira civarında. Bu da altı lira civarında. Yarım litre sular. Coca-Cola otuz iki otuz üç lira. Bir buçuk litresi. Biralar yirmi lira. on sekiz liradan başlıyor mesela şu Tuborg indirimdeymiş o da. otuz altı, on sekiz lira. Evet, on sekiz liradan başlıyor. Şöyle Heineken var. otuz lira. Şurada yine yirmi lira civarında farklı markada biralar. Şunlar yirmi lira. Ha, burada daha ucuz. Şey, on altı, on altı on yedi lira. Bakıyorum yine biraların fiyatına. yirmi üç yirmi dört lira. Şöyle küçük kutu biralar on sekiz lira.
İçecek reyonundan çikolata reyonuna atlayalım. Mesela şöyle çikolata yetmiş beş lira. Şöyle fındıklılar otuz üç lira. Milka'nın çikolataları elli lira. Bu da elli lira. Bu kırk lira. Ben bir tane şey alayım da araba alıp geleyim, bir şeyler alacağım. Çikolata bölümünden devam edelim. Bounty yirmi bir lira. Snickers yirmi bir lira civarında. Kit Kat yirmi iki yirmi üç lira. Eti Brownie on yedi buçuk lira civarında. Nutella'lar şöyle ne kadar, yedi yüz, yedi yüz gramı yüz doksan lira civarında. Şöyle küçükleri indirime girmiş. doksan lira civarında o da. Göstermediğim neler var onlara bakıyorum. Şöyle kruvasan otuz lira, otuz bir otuz iki lira civarında. Hop kek altmış üç lira civarında. yirmi lira. Yarım litre Coca-Cola yirmi lira. Yani on sekiz, on, on sekiz, on dokuz lira. Ben bir tane muz aldım. yirmi lira paketi. Bir de kefir aldım şöyle, e, iki yüz elli gram. O da on yedi lira. Bakın şimdi en lazım olan şeylerden biri ekmek. Bak yüz on gram ekmek on beş lira.
Bakın şurada değişiyor içindeki kat maddeye göre. dört yüz gram ekmek elli lira. Yani iki yüz gramı yirmi beş lira ekmek. Buradan börek alacağım. İki, iki tane. Şurada on bir. Öncesinde paket al. Arkadaşlar bu börekten alırken de mesela şurada poşetler var. Şöyle ondan alıyorsunuz. Sonra buradan kaşıkla alıp koyuyorsunuz. Mesela ben bir tane şundan bir tane şundan aldım. on bir lira. on bir lira bu. Bir tane bundan aldım yirmi lira. Bir tane de şu börekten aldım yirmi lira civarında. Ee, etiketini kendiniz alıyorsunuz buradan. Mesela şurada Krafno çikolata yazıyor benimkinde. Şurada bakıyorum. yetmiş dokuz dinar civarında. Paraları da yazıyor burada. Bulamadım. Olmadı. seksen dolar, seksen dinar civarında başka bir şeye basacağım. Az önce şundan almıştım bir tane. Bir tane diyorum. Şuraya basıyorum. Şöyle ekmekler var. Şunlar da on üç, on dört, on dört lira civarında. beş yüz gram. beş yüz gramı evet on üç. Taş gibi ama bu dünden kalma ekmek gibi. Market alışverişimizi tamamladık. Yani kurumsal olarak e, maxi marketleri var. Buralardan alabilirsiniz.